Biz kadınlar her mesleği yapabiliriz. Her meslekte başarılı olabiliriz. Çünkü mesleklerin cinsiyeti yok. Ben Filiz Yaldız, Yönetim Kurulu Başkanıyım. Eşimin mesleki uzmanlığı olan mekanik, otomekanikten yola çıkarak bugünlere kadar getirmeyi başardık şirketimizi. Toplumda bu tür meslekler kadınlara biçilmiyor maalesef. Ama ben eşime inandım, güvendim. Uygulamalı eğitim aldım ve kaporta ustalık belgesini aldım. Bu mesleklere kadınların neden ilgisi az diye araştırdığımda şunu gördüm. Yaptığım toplantıda birebir veli ve çocuklarla görüşürken ben şunu dedim, içinizde dedim, tamirci olmak isteyen var mı? Oto tamircisi, oto elektrikçisi. 350 çocuğun arasında sadece bir kız çocuğu el kaldırdı, o da Deniz. Deniz, gelir misin yanıma? Şimdi Deniz orada, emin misin dedim, bak tamirci olacak mısın? Otomobillere ilgin var mı? Dedi ki evet Filiz Hanım, çok ilgim var dedi. O şeyi anlatır mısın?
Filiz Hanım'ın konuşması etkiledi beni. Tabii etkiledi. Hani biraz da kaygı duydum. Hani acaba yapabilir miyim, üstesinden gelebilir miyim diye. Ondan sonra küçükken bir anım aklıma geldi. Ondan sonra ben de yapabilirim dedim. Neden yapamayayım dedim. Hayallerimin peşinden gittiğime eminim. Gidiyorum da.
Mesleki eğitim merkezlerindeki çıraklık sistem diyor ki bize, haftanın bir günü kendi okulunda teori eğitimini görsün. Diğer günlerde de burada uygulamalı eğitimini görerek öğrenci 4 yılını tamamladığında ustalık belgesini alıyor. Bu hedeflerimden biriydi kadın usta yetiştirmek. Seni usta olarak buraya yetiştirdim ama elimi sana veriyorum. Mesleki eğitim merkezindeki kız çocuklarına uygulamalı eğitimi özendirerek bu sektörde ve diğer sektörlerde uygulamalı eğitim almalarını sağlayıcı, özendirici bilgilerle onları içine çekmek. Çünkü neden? Bir kişi 1000 kişiyi etkiler.